Dostlarım selamlar. Yine mükemmel ötesi bir desteğiyle karşınızdayım. Bak bu deste mükemmel kardeşim. Neden biliyor musun? Bu destede benim oynamayı en sevdiğim iki kart var. Birincisi Miniti. İkincisi, özür dilerim yanlış tıkladım. Müptezel Erastin var. Bu arada like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz desteleri de mutlaka mutlaka yorumlara yazın. Yeni içerikler çekmeye başlayacağım fakat K P S S'nin geçmesini bekliyorum. Bu içeriği çekip hemen gidip ders çalışacağım. Bu yüzden bana Morli kolay gelsin, Morli abim sen K P S S'yi tokatlarsın boşver çalışma falan diyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Her türlü desteğe açım. Buradan da like atıp yorum yaparak bana destek olabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi deste Vex, Nora ve Kadim Ejder destesi. Şimdi Kadim Ejderha neden var derseniz arkadaşlar sadece bu özellikler için var. Çünkü altı mana üstü çok fazla şey oynuyoruz. Vex de Teemo'dur, Nora'dır, şudur budur herkese karşı güçlü bir olay. Ve özellikle Erastin kardeşimle birleşince bu Vex tokat manyağı yapıyor. Çünkü saldırdığında eksi bir veriyor. E direkt eksi bir veriyor bu arada. O Vex'in şeyini vermiyor. E, kasvet muhabbetini vermiyor. E, Vex de saldırınca kasvet veriyor. İkincisi bir, ikisi birleşince adam bir anda resmen tekliyor gibi bir şey oluyor. Zaten Erastin'e dokunamıyor. Şimdi kartların çoğunu anlatmayacağım. Bildiğiniz şeyler. Burada dikkat etmeniz gereken üç ya da dört tane combo var, tamam mı? Zaten Nora'yla erken aşamada ne kadar çok vurabilirsiniz o kadar iyi. Düzenli olarak agroymuş gibi çıkan kartlarla eğer zorda değilseniz saldırmaktan çekinmeyin. Savunma yapma gereği görüyorsanız da ejderhaları bekletmeye çalışın. Zaten bu rüzgar şakıyan, ateş püskürten oyunu kendi başına bitiriyor. Miniti'ye ve Erastin'e kalmıyor. Eğer oyun daha da uzarsa, baktınız kazanabilecek gibi değilsiniz. Arkadaşlar Miniti'yi oyuna düşmeye çalışın. Tamam, Miniti bu oyunu taşıyan kart. Genel olarak bütün destelerin counter'ı olan bir kart. Her şeyin counter'ı ya biraderim. Her şeyin counter'ı. Neden? Rakibin Nexus'una bir hasar çıkartmışsan. Bak iki değil, üç değil, beş hiç değil. Bir hasar çıkartmışsan Mega T'ye dönüşürüm diyor. iki iki alıyor, sekize sekiz oluyor. Şimdi bu önemli bir özellik değil. Ağır darbesi de asla önemli bir özellik değil. Önemli olan özellik şu ki en güçlü düşmanı mini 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 T kartına dönüştürür ve susturursun. Mini mini T. Arka arkaya dört kere mini mini T diyebilir misiniz bu arada? Şey gibi mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve gibi. Neyse. İsterse kadim at, kadim olsun. Bak level atlamamış kadim ejderha olsun. Level atlamış Viego olsun. Hiç önemli değil. Mini mini T'ye dönüştürdüğü anda en güçlü kart bile üçe üçlük saçma sapan bir karta dönüşüyor. Kartı da göstereyim.
Mini bu karta dönüşüyor arkadaşlar. Bu bebeğe dönüşüyor. Bu arada Oscar da şu an yanımda bana bakıyor. Haberiniz olsun. Neyse. Bizim motor grubu gelmişti. Onlar benim duvaralımı yırttılar şerefsizler. Neyse. Olay bundan ibaret. Kısacası her tur en güçlü üniteye minimorf atıyor arkadaşlar. Bu aşırı güçlü bir özellik. Çünkü saldırdığında bunlar bloklayamıyor. Direkt susturuluyor. Yani saldırabilir ama saldıramaz. Haberiniz olsun. Ateş püskürten de sırf herhangi bir şey iki hasar, Nexus'a iki hasar çıkartmak için ver. Unutmayın. Bu deste totalli bir agro deste arkadaşlar. Orta oyun tarzı ileri oyuna kontrole dönebilecek bir agro. Yani çok saçma bir deste aslında. O yüzden iyi. Birçok kontrol kartı var. Örnek veriyorum. En yüksek bedelli kartı atarsın. Sonra geçit kaşifi. Özellikle bunları veriyor olması. Kabukolog'dan benim kart yaratıyor olmam. Gibi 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 kartlar arkadaşlar. Çekinmeden bunları kullanın. Bunlarla zaten oyunu bitiriyorsunuz. Değişiklik yapmak isterseniz de burada bulut ejderini, tamam mı? Git kral. Buhranı, yani bu kartı aslında bak bu kartı çıkartmayın. Çünkü mesela altı manaya beşe üç ve bir birime dört kasvet veriyor ya. Şey yapabilirsiniz mesela bak küçültle hemen buhranı kopyaladım. Bir manaya bir anda e, korkuncu olan ve bir üniteye dört kasvet veren, dört hasar çıkartan, kalıcı eksi dört can veren, artı dört eksi dört veren bir karta dönüşüyor. Yani bayağı iyi. Bunu çıkartmanızı tavsiye etmem. Ama rüzgar şakıyan ve bulut ejderini istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bak bulut ejderi ateş püskürten, rüzgar şakıyan ve buradaki müptezel Erast'ını istiyorsanız çıkartabilirsiniz. Tamamen size kalmış dostlar. Onun dışında desteğe çok bir şey yapmamanızı tavsiye ederim. Kabukoloğu da çıkartabilirsiniz. Yani burada geçit veren bir şeyler de koyabilirsiniz. Size kalmış yani arkadaşlar. Umarım videoyu şimdiden beğenirsiniz. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın şimdiden. Karşımızda şimdi Lux ve Vex var arkadaşlar. Umarım sesim güzel geliyordur. Şimdi bu bebeği bulmuşken bırakmayacağım. Hatta bence bu el böyle kalabilir, tamam mı? Pasta atışı çünkü bunların birçok şeyine karşı bir cevap verebilir. Özellikle Nora'yı bulmuş olmam kendi başına mükemmel bir olay. Ay ay bir şey oynasın da. Of, Mini T'yi de çektim. Al kaymak. Şimdi bak bu kasvet sıkıntılı bir kardeşimiz. Diyor ki ilk seferde kasvet kazandırsın. Bunu oynadığım anda ölecek çünkü bu. Bu da benim hiçbir işime yaramaz. Ve diğer tur Nora oynamamı engeller. Yani bu kartın üzüldüm. Tamam, kabukolog gelsin. Biraz mecburiyetten yapılmış bir hamle bu. Artı iki artı sıfır ve ağır darbe almak daha mantıklı.
Aşağıdaki köyde ne harikalar bekliyor.
Şimdi bak bunun ölmesine ben kabulüm. Diğer tur bu sayede Nora oynayabileceğim çünkü. Sonuçlandır ve Demacia ve diğer bebeğiyle oynuyor. Eğer teke tek atışı ya da türevi başka bir şey yoksa çok sıkıntım yokmuş gibi diye düşünüyorum. Zaten oynayabilecek çok da ekstra bir şeyim yok.
Kendini de unutsaydın derdim ya, unutmuşum.
Nora gelsin. Umarım kesemez yani Nora'yı. Kasvet. Ulan zaten olmasa şaşarım. Ama bu yüzden Hadi buna artı iki ve ağır darbe ver. Bunu kalıcı olarak veriyor bir de. Tekrar atmazsa sıkıntı yok. Hem üç hasar hem de geçit koymuş olmak güzel. Bu bebelerin şeyi bu pis bakışından iyi durumda yani. Bir birime kasvet kazandırırsın. Bir birime kasvet kazandırırsın. Niye oynamadı ki bunu? Çok iyisin bu arada. Vallahi bayağı güzel oldu bu.
Bir rahat rahat surat astırtmadınız.
Şimdi Vex'in gelmesi sıkıntı. Şimdi en güçlüye yapıyor ya. O yüzden ben bu tur burada Vex oynarsam beşe dört de buna kazandırır.
Ne işim var burada ya?
Saldırmak zorunda. dörde iki ile de takasa sokar, elinden alırım.
Öf.
Yani aslında yaptığı iyi bir hamle değil. Kasveti buna atmalı. Sonuçtandır. Bu sayede canı bire düşer.
Beni bastırmaya çalışıyorsunuz.
Yine pas geç. Yine takasa sokacağımdan emin olabilirsin kral.
Her şey çok iğrenç. Hediyem olsun.
Bu konuda problem olduğunu düşünmüyorum. Diğer tur bloklamayacağım. Bu ikisini de seve seve takasa sokarım açıkçası. Pas geç. Şimdi beşe bir ya, kasvet attığım anda, yani saldırdığım anda bir kere bu ölecek. Ve burada da takasa sokmaktan kendimi alıkoymama gerek olduğunu düşünmüyorum.
Hayat çekilmez bir çile.
dört hasar, aynı zamanda geçit ve turlar benim istediğim seviyelere gelmeye başlıyor. Kasvet canı düşürebilir. Aynı zamanda da korkuncu olduğu için bununla bloklayamaz. Yani ben bu durumdan daha verimli çıktım kankam. Aynı zamanda da bir tane geçit koymuş oldum ki adamın ikinci bir geçidi var.
Öf, hava güneşliyken çağırmayın beni demedim mi?
Şimdi kral üç olsa takasa soksak, yani ben burada hadi buna bir pis bakış atalım. Burada asıl maksadım bir noktada da kart çekmek. üç olsa seve seve takası sokarım.
Yüreğim çaresizlikle dolacak.
Elde bir Vex daha varken problem olduğunu düşünmüyorum. Bayağı düşünmüyorum üstelik. Ve hadi ürkütücü perde gelsin. Aslında mana bekletmek daha mantıklıydı da sıkıntı yok. Geçit cümbüşü.
Bizden uyumlusu var mı ya? Leydim.
Direkt öldü mesela. Ve burada hadi garip grubum gelsin. Bu sayede bununla bu tur saldıramaz.
Seni kim başkan yaptı ya?
Kartın ölmesi lazım ya. Her tur kendini körüklemesi saçma bir olay. Bir de ağır darbesi var ya. Her tur ağır darbede katlanıyor. on dokuz tur sonra Nexus'a bununla yirmi vurabilir yani. Kasvet mi atıyor? Ne atıyor? Ağır darbe kazandırıyor. Sonuçlandır.
Beni hiç anlamıyorsunuz.
Çok da problemmiş gibi hissetmedim ya. Pas geç.
üç iki mi oluyor? Hmm, bununla korkmadan saldırabilmek istiyor. Sonuçlandır. Bu sayede level atlayacak.
Yine neyin kutlaması bu?
Peki kesebiliyor mu? Asıl soru. beşe dört. üçe iki. iki vuracak. Bunu öldürecek değil mi? Hmm. dörde beş. Burada nasıl yapmam gerektiğine dair bir fikrim yok. Şimdi burada geçit cümbüşlerinden birini oynasam hani bir ihtimal çekeriz diyecektim.
Bu merak ne fena. Umarım
İki tane gelmesi güzel. Şimdi bak üçe üç bir de Petrisit Savaşçı pas geç. Gelmesin. Her şekilde saldıracağını biliyoruz abi.
Buradan nefret ediyorum.
Öldüreceği şeye göre bakarız. Zaten bu tür her bir şey illaki ölmeli.
Bir set daha.
Şimdi birebirse kankam benim Vex'im ölmedi. Güzel. Sen buradasın. Sen buradasın.
Sıkılmadın mı hala?
Abone olması güzel. Ve hadi sana bir de bununla pasta atışı atalım ve kilitleyelim. Bu durum benim fena işime geliyor bu arada. Yerde tek bloğ var. Diğer tur saldırıp direkt bitireceğim. Üstelik Petrisit Savaşçım falan da var.
Korkuyorum.
Geçit cümbüşü bayağı bir işimize yaradı. Ve üstelik bunun hasarı fena artacak. Savaşçı gelsin. üçe beş kasvet kazandıracak. üç olacak. Turu bitir. Hadi bakalım. Şundan sonrası problem değil diye düşünüyorum ben.
Zorlanmak gerek.
Dümdüz saldır kral.
Hediyem olsun.
Ama şunu başa koysam çok daha tatlı olabilirmiş.
Aman sakin.
on bire dokuz. Bir şeyler yapmak zorunda. Burada hatam şu. Belki bir canı var ya. Hani o yüzden bunu koymak yerine bunlardan birini koysam benim için çok daha anlamlı olurdu. Tam G G B P S kankam. Bu arada dereceliydi arkadaşlar. Çünkü dereceli gir demişsiniz. Ben de o yüzden dereceli girdim.
Bu çok da kötü hissettirmedi.
Bir bakalım ligim ne olacak, ona göre devam edelim. Plat iki. Okey. Devam. Karşımızda şimdi Sivir ve Shen var. Çok uzun zaman oldu Sivir'i de Shen'i de görmeyeli. Ve üç şampiyon da çekmiş olmak gerçekten şaşırtıcı. Bunları gönder. Norra ve Vex kalsın. Kadim sadece özelliklerinden, bu ejderhalar onun özelliklerinden alabilsin diye var. Çünkü bu bebenin vermiş olduğu bu bebeler, tamam mı? O kadar güçlü ki. Bu kadar. Sırf bunun için yine konulur yani. Ve bence ben bu tur Norra oynamalıyım. Neden? Çünkü Ione ve Shurima ile oynuyor. Ione ve Shurima'da da buna karşı koyabilecek çok bir şey yok. Özellikle sıyrılganlara karşı çok koyabilecek bir şey yok. Saldır. Şimdi pis bakış, yani bu kasvet muhabbeti aşırı güzel bir şey. Neden? Çünkü büyük kalkanları dışındaki her şeyi direkt alıp geçiyor. Mesela bariyer var bak.
İki dünya, tek denge.
Kinko öğrenci değil mi? Koy kral pis bakışı. Bak direkt ölüyor mesela. Bariyer vermesi falan da önemli değil. Gördünüz mü? Direkt tekte gitti. Miniti çekmiş olmam ayrıca güzel. Turu bitir. Geçit verirsen daha da güzel. Shen dört mana mıydı? Aynen. Shen gelecek bu tur. Blue'a da çıkabilecek hiçbir şeyim yok.
Dünyalar arasında yürü.
Hadi deneyelim. Gel madem.
Bu merak ne fena.
Bir tane bile gelse turu güzel atlatırız derken sağ olsun ki geldim.
Umarım bitmez.
Bu çok güçlü bir kart ya. Güç değerime eşit bir kart oynadığında artı bir artı bir kazanırım. Her üç manalık kartta artı bir kazanıyor.
İşte gidiyor.
Doğa saygı göstereni kutsar.
Şimdi beş vuracağı için kilitle. Kalıcı olması problem. Nora'yı vermek zorunda kalabilirim. beş manada neyim var ki? Neyim var ki?
Hadi bakalım.
Gari saldır. Yani biraz da şeyden sonra oynamak çok daha mantıklı gibi geliyor bana. Bak kum batağı mesela direkt. Sonuçlandır. Burada Nora'mın gitmesi biraz kalbimi kırdı.
Dost kayboldu. Dur, nefes al, gör.
Geçit kaşifi gelsin. Ve burada faydalı tesirleri değil de sen gel abi. Diğer tur bu level atlayacak. iki, üç, dört mü oluyor? Tamam, turu bitir. Çok da oynamanın mantığı yok. Geçit ver. Oh, bir de sıyrılgan verdi. Iris mükemmel bir kart ya. Nexus vuruşunda rastgele kabuk çağıracak çünkü.
Kahramanlar aç.
Şimdi kral özür dileyerek ateş püskürtenle bunu mu alsak ki? Yok, bunu direkt elinden alalım. Ve ağır darbeler gelsin. Aslında burada okyanus oynasak da olurmuş. Diğer tur direkt saldıracağım. Iris bu yüzden bu tur ölmemeli. Şimdi bak.
Doğa saygı göstereni kutsar.
Bariyer verdi. Direkt level atlıyor ya. Neyse, blok olduğu sürece sıkıntı yok. yediye dört. Bu level atlamıyor ama. Ve elinde kartın kalmadı. Nasıl yapacaksın? Bu tur full bloğa bile çıksam sıkıntı yok. Bu rakibin destesinin problemi bu işte arkadaşlar. Aban yoksa ve rakibin sürekli yere ünite koyabilen bir muhabbetse hiç problem değil.
Bunu yapma.
Mesela dokuza ikiye bak.
Koruma altındalar.
Hasarı fena artacak ama karşısına sadece blok koymam benim için yeterli. Çünkü Shen'in bariyer verme muhabbeti Shen'den sonra gerçekleşiyor.
Doğa saygı göstereni kutsar.
Bak yediye dört koydum karşısına. Sadece bu kadar hasar almış oldum. Bence gayet verimli bir olay. Ve şimdi rakibe sur verdirecek hamle aslında tam olarak şeyden sonra gelecek.
Silah, kum, hazine. Her istediğim
Diğer tur eksi dört vermezse, yine kum batağı atmazsa bununla dümdüz saldıracağım. on bire iki. Pas geç. Hala Vex oynamanın çok mantığı olduğunu düşünmüyorum. Of, bir de buff veriyor. Şimdi şöyle bir şey var bak. Ben bu tur bununla bir hasar çıkartabilirsem, ki ben buna izin vereceğini düşünüyorum. Çok iyisin. Şimdi yapsın hamlesini. Donanımlı keşif avcısı.
Ne verdiği de önemli ama Minity gelsin. Minity her şekilde dönüşecek. iki iyileştir abi herkesin. altıya dört. Belki yo, yerde bloğum var ya. Hala problem yok. on bire iki, üçe üçe dönüştürecek. Bloklayamayan bir ünite. Ve her tur bunu yapmaya devam edecek.
Kaçmalarına bayılıyorum.
Kırılganlık kazanması da problem değil. Şimdi kral. Hadi bunu bir öncelikle elinden alalım. Bu yaptığım çok iyi bir hamle olmayabilir.
Pes ediyorum.
Ateş püskürten güzel. Tamamen minimorph ve bundan oyun bitirmeye çalışıyorum. Yoksa çok daha farklı hamleler yaparım. sekize dokuz bak, üçe üç bloklayamayan bir Minity. Hiçbir özelliği kalmadı. Yere oynayacağı şeyin de önemi yok. Bir noktada yok. Saldırması için buff vermesi gerekiyor. Artı iki minimum vermesi gerekiyor. Ve benim elimde Müptezel Erast'ın var. Kaşif'in hatası problem değil.
Bir dil atmaya bakar.
Hayat kavgası.
Hmm. Full bloğa çıkacağım ki bu arada. Bu kartlar benim için artık çok problem değil kral. Bunu ve bunu aynen koy karşısına.
Dokunma ona.
Kilitle. Her tur sonunda aynı sıkıntıyı sana yaratacağım. Şimdi burada öncelikle kaşifin içeceğini oynayalım. Ve geçit kaşifi oynayıp yine kaşifin içeceği alalım. Tek kartın O P'liği arkadaşlar. <clears throat> Burada korkum şu ki. Korkum yok. Gel. Şimdi dokuz altıya bak. altıya dördü direkt minimorph. Hiçbir şey oynamama gerek yok. Ve bu tur ek olarak müptezel Erast'ın oynayacağım. Başka hiçbir şey oynamıyorum. Rakip çeker geliyor. İkisi bloklayamaz. Bu saldırdığının düşmanlara eksi bir veriyor. Sadece on bir hasar bundan çıkacak o yüzden. Ionia ve Shurima ile oynuyor. Benim elimden alması gereken kart bu. Gördünüz mü bak, hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Sadece savunma. Bu deste... Neyse, kendime hakaret etmek istemiyorum. Dereceyi gösterelim, devam edelim. Bir el daha. Karşımızda şimdi bu ikisini gönder. Muhatap bile olmak istemiyorum ya. Karşımızda şimdi yine bir Teemo destesi var. Yine diyorum da bu destelerle çok karşılaştığım için yine diyorum. Yoksa bu kadar. Aa, bir de Tıka Basa ile oynuyor. Hmm, Tıka Basa destesi görmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Turu bitir. Teemo bulamamış olması güzel. İki manaya Nora'yı kesebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Güzel bir kitap, kucağımda kedim en büyük keyif.
Teemo oynarsa Teemo ile takası sokamaz.
Hadi bakalım.
Gel kral, kilitle. Can basabilecek birçok kartım var ama işte bu beni üzen bir olay.
Ay öterken gelir.
Teemo destelerini sevmiyorum ya. Vallahi gerçekten sevmiyorum. Turu bitir. Oynamayı da sevmiyorum. Hiçbir şeyi sevmiyorum. Bir de bu defa elimiz kötü yani. Turu bitir. Adamın da bir şeyi çekemiyor oluşu ayrı bir olay. Turların ilerlemesi benim açımdan güzel. Özellikle ürkütücü hediye bayağı güzel. Ama ürkütücü hediyenin ölme olasılığı çok yüksek. Niye? Elinde bir gizemli atış daha bulunabilir. Hadi bakalım.
Bu arada sizler nasılsınız? Keyifler nasıl? Ben var ya bak şunu fark ettim. Ne zaman sizler nasılsınız?
Mantarların yine sadaka olursa.
Keyifler nasıl desem ben her zaman şey sıkıntısı yaşıyorum. Oyunu her zaman kaybediyorum arkadaşlar. O yüzden bir daha size sizler nasılsınız? Keyifler nasıl demeyeceğim.
Bir saha görevi daha.
Pis bakışı at kral. Bak bu kart şundan daha sıkıntılı bir kart. Ve bütün kartlarım kart çekmiyor üstüne. Umarım bir Timo'su daha yoktur. Dur bitir. Kaç koydu daha? üç koydu ya. Çok da ağlamaya gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Buhran güzel. Yok benim bu tur kadimle oyunu bitirmem. Şimdi bak geçit cümbüşünü. Hadi şimdi oynayalım da mantar gelmez umarım. Of gelmedi. Köz kız mükemmel. Bu, bu bana oyunu kazandırır. Şunun elinden gitmesi gerek. Bunu asla vermeyeceğim. Çünkü her tur sonunda bir hasar çıkartacak. Her şeye. Gayet mis. Of bir de sıyrılgan bir bebe. Of bir de rüzgar çakan mı? Hayır.
Soğuk ne bilmeyecekler.
Dümdüz saldır. Bana göre hava hoş. Şu bire üç ve sıfıra ikiyi veremez. Bunu elimden alması lazım. Ve ben bu tur özür dilerim ama bu küçükle bunu kopyalıyor olacak ve bu şekilde saldıracağım.
Ne de çabuk büyüyorlar.
Ve bunu her şekilde elinden alıyor olacağım. Bir mana nasılsa elindeki bütün kartları hadi bir harcatalım. İşte bu rezil bir kart. Köz kız gelsin.
Yıkım ateşimi körüklüyor.
Sevmiyorum ya valla. Ben oynamadım sürece bu kartı sevmiyorum. Bu destede Allah'tan bunu kesebilecek çok kart var da.
Yan!
Şunun gitmesi iyi oldu. Diğerleri çok da dert değil. Ateş püskürten fena değil. Bu oyun büyük ihtimal kadim oyunu ya. Rüzgar çakıyan. Aslında bak manasını bitirdikten sonra bir birimi. Yer kartına etki ediyor mu acaba bu durum? Hmm, etmiyor. Kabukolog bir gelsin. Tamam, sihirli yolculuk alalım.
Aşağıda kim bilir ne harikalar bekliyor.
Destenin üstüne geçit koymak benim için verimli bir olay. Ya ben şu an daha çok hasar çıkartıyorum adamdan.
Bir eser.
Pas geç. Ne koydum? Bir geçit bir tınım. Adamın mantarlık bir şey kalmadıysa sıkıntı yok diyecektim. Şimdi tur bana geçince buhran oynamayacağım. Ateş püskürten oynayıp elinden biri ikisini alacağım. Sonra da rakip çekeriyle sıfıra bir çekip keseceğim. Tabii daha başka bir şey gelmez ise. Geçit ver, geçit ver. Gayet güzel gene. Bununla önce şunu bir elinden al. Ve kankam ölümsüz alsın. Zaten rakip çekeri olan bir şeye rakip çeker vermenin mantığı yok dostlarım. Bu ne? Nasıl? Buna var ya aslında şunlardan biriyle bir de aban verebilseydik bu kadim hiçbir şekilde durdurulamazdı ha. Eli kıyım gömpeç.
Gömpeçler üniformalıyordu, sever.
Ulan çok Nora oynayacağıma pişman olacak gibi hissediyorum ama hadi gelsin elindekileri bir harcasın.
Kendini de unutsaydın derler ya, unutmuşum.
altıya dört ile her şekilde bunu çekip keseceğim. Küçült. Şimdi bak birebir Söver misin? Sabahın bırakırsın. Ama güzel bir hamle idi. Kendisini burada tebrik ediyorum. Şimdi elindeki iki kart daha gidecek. Umarım bunları harcar. Kadim on beş. Pas geç. Ulan aslında var ya. Bende de geçit var ya. Şu sıfır üçü kopyalayıp küçültle. Direkt oynasam olurdu. Şimdi üç kart çekecek mantar bulutları sayesinde. Belki küçültten verim alırız. Sırf bunun sayesinde bu kadar verim elde ediyor ya bu. Geçit kaşifi güzel. İşte beklediğim kart buydu. Açık söylüyorum, beklediğim kart buydu. İri kıyım gömpeç.
Mantar bulmanın yolunu biliyorum.
beşe üç ya. Bir birime dört kasvet kazandırsın. Hala beş manada. altı, yedi, sekiz mi oluyor? Bununla hadi bunu bir elinden al. Ve kankam sen artı bir ve dayanıklı al.
Gayesiz sürüklemiş, ebedi serzeniş.
Aslında rakip çeker alması daha işe yarar. Diğer tur her şekilde kadim oynayacağım. Şimdi bu kadar kart çekiyor olması güzel. Çünkü bu çektiği kartlar son kartları olacak. Turun rakibe geçmesi benim için güzel. Ve bana geçit sağladı.
Her şey bizi bu ana getirdi.
Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Bunun sayesinde... Aa yok. Gider ayak yapabildiğini yaptırmak istiyor. Çok iyi. Tam, tam bu arada bütün manayı harcamalık oyunum var. Şimdi bu bana uyumlamadan bir mana daha verecek. iki mana. Tamam, bir iki olacak, çok iyi. Bunun da en pahalı kartını atmak benim fena işime gelir. Burada kesinlikle bunu en son oynamalıyım. Çünkü elindeki kartları harcasın istiyorum ki burada kendisine teşekkür edebilirim diye düşünüyorum. Şimdi önce erkenci kuşla, bak elindeki en pahalı kart bu mu? Mantar bulutu. Oğlum <laughs> beyefendi bak, en ucuz kartı oynarsan bu defa bir sonrakini oynar. İri kıyım gömpeç gider. Tamam, geçit kaşifi gelsin. Ve burada bir yer kartını yok edersin gel. Allah Allah, elinde kart kalmadı. Bak sen şu Allah'ın işine. Ve daha fazla yapabileceğin bir hamlen de yok. Kral. Kral. Şu şimdi top deck'ten yine bu batık tapınağı verirse direkt sur. Oğlum ey yavrum sen Morlison'la neyse. Neyse hadi egoistçe konuşmayalım. Şimdi bak üçüncü Nora'yı çektik değil mi? Daha başka Nora'm yok. Kadimim gelsin abi. İki can basıyoruz. Bal kaymak. Dümdüz saldıracağım bu arada. Kimin kimi çektiği, kime ne yaptığı umurumda değil. Kaçta bu? on beşte daha.
Başlayacak kuyruğu bağla güne bak.
Full iri kıyım gömpeç oynaması da ayrı bir olay.
Dipteki dünyaya.
Hadi şunlardan birini daha alalım da.
Hmm. Elinde kart yok şu an. Tek kartı var. Bu beşe beşte koy birinin karşısına. Sonuçlandır. Elde geçit de yok. Ateş püskürten. Şimdi bak geri geldiği için Noram'la level atladı aslında. Ama geçit olmadığı için anlamı da yok.
Vahşiliğin baki.
Of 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 of. Vallahi. Oyna kral, bu mantar bulutlarını bekletiyorsun da.
Mantarların dili olsa da konuşsa.
Allah'ım. Şimdi kaç tane koyuyor? yirmi öyle koyacak. üç, altı, dokuz, on iki de öyle koyacak. otuz iki mantar.
Yeme de yanında ya.
Bakalım ne zaman kaybedeceğiz. Durmadan bunları oynayacağım ki. Oo, diğer tur direkt buhran. Direkt buhran buna karşı. altmış bir mantar. Yeter bu arada. Korina çekse bitiyor oyun. Bak beş tane geldi bile. Arkadaşlar oyun derse ki Morliş kazanma ya. Birader ben kazanmanı istemiyorum ya senin derse kazanamazsın. Buhran gelsin. Bunu elinden al. altı mana üstü. iki tane ağır darbesini ver.
Bedenim parçalanmış ruhumun tercümanı.
Bir can verebilseydik tatlı olurdu ama. Yalan yok.
Güzelleri.
Gayet iyi. At bunu da benim Nexus'a. Allah'ım. Hadi Nora gelsin. on altıya dokuz.
Hemen geçitten çıkınca.
Korkuncu olması da sıkıntı bunun. altı, sekiz, altı, R. Bak buna böyle yaparsam. Diğer tur için aklımdan geçiyor. Dümdüz saldırmayı deneyeceğim çünkü. altı, yedi hasarım var. Bunu da bu şekilde yapmalıyım ki. Bununla bunu çekip diğerleriyle saldıracağım. Gerçi bunun ağır darbesi vardı. Turu bitir. Yapmasam da olurdu. Şimdi kart çekme kartı vermediyse problem yok. Vex üç tane çektik. Çok iyi. Çek kral saldır. Direkt saldır. Hadi bakalım. G G V P S. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Acaba nereye açılıyor?
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın dostum. Bak unutmayın. Bu arada ligi göstereyim. Herhalde level atladım diye düşünüyorum.
Ayol başardım ya.
Aynen. Plat bir olduk. Yani üç maç attım. üçü de zafer arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.